Kes sesini mimar. Kes!
Korktum ya bir an. Ne oluyor?
Senin Karagül fanı olmanı kaldıramam.
Niye?
Olmaz.
Ne var ki onda? Ama iyi bir kadın. Buranın kirpik var.
Ne iyiliğini gördün?
Yani yani çocuklarıyla ilgileniyor, ne güzel. Yalnız bir anne.
Sen benim yayınımdan yol mu yapıyorsun ona? Ha?
Hayır. Hayır.
Sen kız arkadaşın yerine başka karılar yürüyorsun.
Ben yürümedim ki. Ben diyor, onlar da gelmek istiyormuş. Bu kedi kim ya?
<clears throat> Şarjım yüzde otuz olsun çıkacağım.
Onu bekliyor.
Hmm.